Merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, bu videomuzda Spigen'in yirmi bin yüz miliamper gücündeki taşınabilir bataryası Essential yedi yüz yirmi S'i inceliyoruz. İncelemekle kalmıyoruz. Hem test edeceğiz hem de bir iddia var. Sırf o iddia için bile izlemenizi tavsiye ediyorum. Hadi başlayalım. Şimdi Spigen yedi yüz yirmi S'i test etmeden önce ve iddia topuna girmeden önce biraz yakından tanıyalım ve kutu içerisine bakalım. Ürünün ön tarafında iki tane U S B port var. Bunlardan bir tanesi Qualcomm'un Quick Charge üç sıfır destekli portu. Hem Quick Charge iki sıfır hem de üç sıfır destekli cihazları hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca I P yazan, yani Intelligent Power yazan iki nokta dört amper gücünde bir çıkışa sahip olan ikinci bir port var. Bu port oldukça önemli çünkü iPhone gibi hızlı şarj desteğine sahip ama kutu içerisinden çıkan adaptörüyle kullanamadığınız pek çok cihazda ya da Quick Charge üç sıfır desteğine sahip olmayan ama yine hızlı şarj desteğine sahip pek çok cihazda da hızlı şarj noktasında iyi bir güç bizlere sunuyor. iki nokta dört ampere kadar güç sunuyor. Ayrıca Intelligent Power ile beraber cihazın o an ne kadar güç alabileceğini hesaplıyor. Ona göre taktığınız cihaza göre bir güç çıkışı hesaplayarak cihazı hızlı bir şekilde şarj ediyor. Zaten birazdan elimdeki iPhone sekiz Plus'ı şarj edeceğiz ve ne kadar sürede ne kadar şarj ettiğini de sizlerle paylaşacağız. Giriş kısmına baktığımızda kutu içerisinden bir tane micro U S B bağlantı çıkıyor. Bu micro U S B kabloyla Powerbank'i şarj edebiliyorsunuz. Powerbank'in en önemli özelliklerinden bir tanesi de şarj olurken de iki porttan da diğer ürünleri şarj edebiliyor olmanız. Bu önemli. Bazı powerbank'lerde, taşınabilir bataryalarda bu özellik yok. Özellikle powerbank'lerin bataryası büyük olduğu için şarj olma süreleri uzun oluyor. Ee, hem bu süreyi bekliyorsunuz hem de cihazlarınızı şarj edemiyorsunuz. Ya da powerbank, e, pili az kalmış, şarj oluyor. Belli bir noktaya kadar şarj etmiyor. Bu gibi özellikler yok. Bu, e, oldukça önemli. Hızlı bir şekilde şarj oluyor ve şarj olurken diğer cihazları da şarj edebiliyor. Ürünün üzerinde beş ledli gösterge var. Bu beş ledli gösterge ile beraber şarj seviyesini görüyorsunuz. Buradaki butona basarak da hemen seviyesine bakabiliyorsunuz. yirmi bin yüz miliamper bir bataryaya göre kompakt bir cihaz diyebilirim. Yani, e, yaklaşık altı defa Galaxy Note sekizi ya da S sekizi şarj edebiliyorsunuz. iPhone on gibi bir cihazı yedi kere sekiz kere şarj edebiliyorsunuz. Çantanızda sekiz kere telefonunuzu şarj edebilecek güçte bir batarya var ve bunun boyutu da oldukça müsait, kompakt. Kutu içerisinden bir tane taşıma kılıfı çıkıyor. Bu taşıma kılıfı hem ürünün çizilmesini engelliyor hem de, e, çantanızın içinde mesela çantayı sert koydunuz, e, pilin de hızlı bir şekilde düşüp ses çıkarmasını da engelliyor. Biraz dolgulu bir taşıma kılıfı. Çok, e, Darbelere karşı ürünü koruyor. Şimdi bir daha vurduğumda mesela e, dolgulu bir şekilde geliyor. Bastığınızda zaten bu dolguyu hissediyorsunuz. Buradan da sıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir taşıma kılıfıyla ve içerisinden bir tane micro U S B kablo ile geliyor. Şarj etmek için herhangi bir adaptör çıkmıyor. Zaten powerbanklerde de genelde bir adaptör çıkmıyor. Evet, yedi yüz yirmi S'in bir diğer önemli özelliği, değinmek istediğim özelliği çıkış güçleri. Bir tanesinden iki nokta dört amper çıkış var arkadaşlar. Intelligent Power dediğimiz bu önemli. Özellikle iPhone sekiz Plus, iPhone on, iPhone yedi Plus gibi telefonlarda gerçekten iPad adaptörüne gerek kalmıyor. Hızlı şarj için iPad adaptörü kullanın derler ya, gerek yok. Hızlı bir şekilde şarj ediyor. Ayrıca, e, Quick Charge tarafında da, e, beş volt üç amper, dokuz volt iki amper, on iki voltta da bir buçuk amper çıkışlarına sahip. Kısa devre, yüksek akım ve yüksek ısı koruması gibi de pek çok koruma var. Şimdi ürünün özelliklerinden bahsettik. Biraz da fiyatından bahsedelim. Şu Spigen'in Türkiye sayfasında üç yüz T L gibi bir fiyatı var. Ama hepsi burada da, e, bazen indirimler oluyor. Bu videoyu çektiğimiz güne özel yüz elli lira gibi bir fiyata indiğinde gördük. Yani ürünün fiyatı kampanyalarla değişiyor. Biraz özellikle hepsi burada ve Spigen'in sitesini takip etmenizde fayda var. Şimdi gelelim ürünün bizlere neler sunduğuna. Dilerseniz elimde tutmuş olduğum iPhone sekiz Plus'ı bir şarj edelim. Bakalım yarım saatte ne kadar şarj edecek. Evet arkadaşlar, şarj ettik. üç dakikada yüzde dört, beş dakikada yüzde altı, on dakikada yüzde on üç, on beş dakikada yüzde yirmi, yirmi dakikada yüzde yirmi altı ve en son olarak da otuz dakikada, yani yarım saatte yüzde kırk, yüzde otuz dokuz. beş saniye farkla yüzde kırka geçti hemen. Yaklaşık yüzde kırk diyelim. Yarım saatte yüzde kırk iPhone sekiz Plus'ı şarj etti. Yaklaşık üç bin miliamperlik bir bataryaya sahip iPhone sekiz Plus ve hızlı şarj desteği kendi kutu içerisinden çıkan bir amperlik adaptöründe yok. Bunu hızlı şarj edebilmeniz için ya duvar tipinde, e, yüksek amperli ve kabloya sahip bir adaptör alacaksınız ya da Apple'ın hızlı şarj desteği olan kablosuyla adaptörünü alacaksınız ki bu dört yüz liralara kadar çıkabilen bir çözüm. Ama sırf yüz elli üç yüz lira bandında hem bir powerbank'e hem de iPhone'u hızlı şarj edebilen bir powerbank'e sahip olabiliyorsunuz. Bu da önemli bir detay. Şimdi gelelim iddiaya arkadaşlar. İddianın konusu.
Elimde tuttuğum powerbank güçlü bir powerbank. Yani sadece telefon şarj etmek için oldukça güçlü. Sadece telefonu şarj etmenin şöyle bir avantajı var. Bunu bir kere şarj edeceksiniz, çantanıza koyacaksınız ve telefonun şarjı bittikçe, zor durumda kaldıkça beş kere altı kere telefonunuzu rahatlıkla şarj edeceksiniz. Esasında yirmi bin miliamperle daha yüksek performanslar da elde edilebilir ama kayıpları da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani ortalama altı kere yedi kere üç bin miliamper civarı bir bataryayı hızlı bir şekilde şarj edebileceksiniz. Peki telefonları bir kenara bırakalım. iPad'i var, MacBook'u var. Bunları nasıl şarj edebiliyor? Şimdi onlar için iddiaya girdik. Gökey şarj edemez demişti. Bakalım şarj edebiliyor muymuş, edemiyormuş. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Spigen'in yirmi bin yüz miliamperlik Essential F yedi yüz yirmi S Powerbank'ini inceledik. Özelliklerini söyledik. iPhone sekiz Plus'ı hızlı bir şekilde şarj ettik ve ne kadar sürede ne kadar şarj ettiğini de gösterdik. Şimdi son bir deney yapacağız arkadaşlar. Powerbank güçlü bir powerbank olunca benim de deney yapasım geldi.
Geldi.
Ee, şimdi Gökey'de MacBook var. MacBook normalde şarj edebilecek list-, cihazlar arasında listede yok. Ee, ama özelliklerine göre test, e, ama özelliklerine göre şarj edebilir.
Biz bir deneyelim dedik aslında.
Ee, en azından zor durumda kaldığınızda telefonla beraber, üzerindeki iki çıkışla beraber MacBook'u da kullandırtabilecek olduğunu düşünüyoruz. Şu anda açılmayacak kadar şarj yok. Şimdi takacağız. Bakalım çalışacak mı, şarj olacak mı? Takıyorum. Alıyor değil mi burayı?
Alıyor da oraları herhalde.
Evet arkadaşlar, yaklaşık on dakika bekledik. on dakikadan sonra yüzde dört ile MacBook açıldı.
Doğru.
Ee, ondan sonra kısa bir süre sonra yüzde sekize çıktı. Ee, ilk açılışta biraz güç tüketiyor ya bilgisayarlar. Herhalde ondan biraz zorlandı. Ondan sonra yüzde sekize çıktı.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ben burada yapamayacağını iddia ediyordum. Tolga yapar dedi. Ben tebrik ediyorum Tolga seni.
Bir şey Ya normalde, normalde MacBook'ların adaptörü daha yüksek, e, watt'a, watt değerlerine sahip.
Söyleyecek bir şey yok. Hakikaten etti yani. Ben edemez diye düşünmüştüm. Yalan yok. Evet.
Hani bu tarz cihazlar ideal değil. MacBook şarj etmek için alınmaz. Ama zor durumda kaldığınızda MacBook'u da şarj edebiliyor.
Hayat kurtarır.
Onu göstermek istedim. Bir de ekstradan şimdi şu anda hem MacBook şarj oluyor hem de ikinci bağlantı iki nokta dört, e, amper çıkışı olan Intelligent Power çıkışına şimdi bir de iPad'i takıyorum. Şarj ediyor arkadaşlar. Daha önce denedim. Şimdi yüzde seksen mesela hızlı bir şekilde yüzde seksen iki, seksen üç falan gidecek.
Devam edecek.
Hepsini aynı anda da şarj edebiliyoruz. Şu anda burada da şarj oluyor.
Evet arkadaşlar, e, Gökey iddiayı kaybetti ve MacBook'u şarj edebildiğini gördük. E, tabii ki de normalde MacBook bir saatte, bir buçuk saatte kendi adaptörüyle şarj oluyor. Yaklaşık otuz dokuz wattlık bir şarj adaptörü var. E, kullandığımız ürünün çıkışının bir çıkışının gücü otuz dokuz watt değil. Tabii ki de daha düşük seviyelerde bir adaptör. E, sitesinde de MacBook şarj edebilir yazmıyor. Zaten çıkış amacı da bu değil. Ama zor durumda kaldığınızda U S B Type-C kablosu olduğunda MacBook'u kapattığınız sürece yaklaşık on dakikada yüzde dört seviyesinde şarj oldu ve MacBook'u açabildik. Bu şu demek oluyor: zor durumda kaldığınızda çantanızda Essential yedi yüz yirmi S olduğunda ve MacBook kullanıyorsanız MacBook'unuzu bile, e, şarj edip işinizi giderene kadar kullanabiliyorsunuz. Tabii ki de burada inanılmaz hızlarda şarj oluyor diyemem. Zaten ürünün, e, amacı o değil ama on dakikada şarj edebilmesi, kapalıyken şarj edebilmesi de güzel bir gelişme. Kullandığınızda da şarjı sabit tutuyor. Yani yaklaşık yüzde dörtte açtıysanız yüzde dörtte biraz hafif hafif çıkıyor ama, e, sabit pozisyonda gücünü koruyabiliyor. Bu da önemli. Yani bir yerden bir yere gidiyorsunuz, bir projenize bakmanız gerekti, işinize bakacaksınız. Hemen MacBook'u açıp piliniz çok az kaldıysa ya da piliniz tamamen bittiyse biraz şarj edip on on beş dakika bekledikten sonra açtığınızda da direkt powerbank ile beraber şarjdayken kullanıp işlerinizi halledebilirsiniz. Aynı anda iPad'i, iPhone'u, başka bir cihazınızda şarj edebilirsiniz. Bu noktada da Essential yedi yüz yirmi S oldukça iyi bir ürün. Ee, ürünün hem kutu içeriği hem özelliği hem de kalitesi, ısınmaması. Biz hem MacBook hem iPad'i şarj ederken bile ısınmadı. Parasının hakkını veren, e, amacına uygun, verdiklerini söylediklerini de yapan bir ürün olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.